İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. İstanbul Ticaret Borsası, kardeş borsa Aydın Ticaret Borsası ile birlikte Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı World Food İstanbul'da stand açtı. Fuarın açılışında İSTİB Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap, Aydın Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Fevzi Çondur, Meclis Başkanı Bahri Erdel'le birlikte Meclis ve Yönetim Kurulu üyeleri hazır bulundu. Kardeş borsaların standına ilgi yoğundu. İstanbul Ticaret Borsası ve Aydın Ticaret Borsası heyetleri tarafından Akhisar Ticaret ve Sanayi Odası, Akhisar Ticaret Borsası, Balıkesir Ticaret Borsası, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Gemlik Ticaret Borsası, Nazilli Ticaret Borsası, Başan Tarımsal Ürünleri, Günaydınlar Organik Tarım gibi birçok kurum ve firma ziyaret edildi ve ağırlandı. Fuar boyunca firmalar arasında iş görüşmeleri de gerçekleşti. World Food İstanbul, Uluslararası Gıda Ürünleri ve Teknolojileri Fuarı'nda Güvenilir Ürün Platformu tarafından ürün güvenliği konusunda çalışan kurumlara teşekkür plaketi verildi. İstanbul Ticaret Borsası'na gıda sektörüne katkıları için verilen teşekkür plaketini İSTİB Genel Sekreteri Şule Karadeniz aldı. İstanbul Ticaret Borsası'nın Eylül ayı meclis toplantısı Tuzla Hizmet Biriminde Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap yönetiminde yapıldı. İstanbul Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven toplantıda yaptığı konuşmada dünya ekonomisinin enflasyon ve resesyon arasında yön arayışına devam ettiğini belirterek dünyada iki bin yirmi birin son aylarından bu yana büyüme hız kesiyor, enflasyon hızlanıyor. Bu bin dokuz yüz yetmişlerden beri yaşanmamış bir durum dedi. Metro Türkiye ev sahipliğinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Türk Patent ve Marka Kurumu'nun destekleriyle düzenlenen İstanbul Coğrafi İşaretler Zirvesi İSTİB'in katılımıyla gerçekleşti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te düzenlenen Türkiye, Gürcistan ve Avrupa Birliği Ticaret ve Yatırım Fırsatları İş Forumu'na katıldı. Forum, Ticaret Bakanı Mehmet Muş ve Gürcistan Başbakan Yardımcısı Levan Davitashvili'nin katılımıyla gerçekleştirildi. İSTİB, iki bin yirmi bir yılı akreditasyon denetiminde ticaret borsaları kategorisinde en yüksek puan alan üç borsadan biri oldu.
Ticaret borsaları statüsünde üçüncü olan borsamız İstanbul Ticaret Borsası'nı sahneye davet ediyoruz.
Sertifika ve tebrik plaketi İSTİB heyetine TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ve Ticaret Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak tarafından takdim edildi. Sertifika töreninde İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven, Meclis üyeleri Emin Demirci, Abdullah Çerman, Genel Sekreter Şule Karadeniz, Akreditasyon Sorumlusu Denizhan Dere, Araştırma, Proje ve İş Geliştirme Şubesi Müdürü İzzet Erçelen yer aldı. İstanbul Ticaret Borsası'nda hizmet yılına göre beşinci yıl ve katlarını tamamlayan personel teşekkür plaketiyle taltif edildi. Teşekkür plaketleri İstanbul Ticaret Borsası Genel Sekreteri Şule Karadeniz tarafından takdim edildi. Karadeniz, plaket töreninde yaptığı konuşmada tüm personele çalışmalarından ötürü teşekkür etti. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan, İstanbul Ticaret Borsası'na nezaket ziyaretinde bulundu. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz tarafından karşılanan Bahçıvan, İstanbul Ticaret Borsası'nın merkez binasında ağırlandı. İstanbul iş dünyasının TOBB çatısı altındaki en büyük temsilcileri bir araya geldi. İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul Sanayi Odası, İstanbul Ticaret Odası ve İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın katılımıyla gerçekleşen İstanbul Odaları ve Borsa Müşterek Yönetim Kurulu toplantıları İTO Başkanı Şekip Avdagiç'in ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Toplantıya İSTİB adına Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al, Yönetim Kurulu Üyesi Ömer Tekin Aslan ve Genel Sekreter Şule Karadeniz katıldı. İstanbul Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bülent Güloğlu ve Profesör Doktor Mustafa Kumral'la Doçent Doktor Muzaffer Ertürk, İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret etti. Görüşmede iş dünyasıyla üniversite işbirliği olanakları değerlendirildi. otuz ikinci Uluslararası Zuçex Ev ve Mutfak Eşyaları Fuarı, TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz'un katılımıyla açıldı. Fuar açılışında konuşan Başkan Ali Kopuz, züccaciye sektörünün sahip olduğu bilgi birikimi ve cesur girişimleriyle dünyada önemli bir noktaya geldiğini söyledi. İstanbul Ticaret Borsası tarafından aylık olarak yayınlanan İSTİB Haber Gazetesi'nin yeni sayısı çıktı. Borsa faaliyetlerinin yanında gıda ve tarım hakkında çeşitli dosyaların yer aldığı gazetemize web sitemizden elektronik olarak ulaşabilirsiniz.
İstanbul Ticaret Borsası tarafından iki aylık periyotlarla çıkarılan Borsa Aktüel dergisinin yeni sayısı çıktı. Her sayıda olduğu gibi bu sayıda da İstanbul Ticaret Borsası'nın son iki ay içinde yaptığı faaliyetler, ekonomik değerlendirmeler, tarım, hayvancılık ve gıda ürünleri hakkında sektörel ve ekonomik incelemeler ve sektör temsilcilerinden haberler yer aldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ve TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Gebze Ticaret Odası ve Darıca Belediyesi tarafından yaptırılan Darıca Hizmet Kompleksi'nin açılış törenine katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ve TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Kocaeli Sanayi Odası meclis toplantısına katıldı. Toplantıda konuşan TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu, oda ve borsaların Türkiye ekonomisi için önemine değindi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen İstanbul Ticaret Odası yüz kırkıncı Yıl Özel Ödülleri programına katıldı. Ödül töreni açılışında konuşma yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Çalıştık, oldu. yirmi yıldır çalışıyoruz ve oluyor. Daha nice nice altyapı, üst yapı ve uluslararası anlamda inşallah yatırımlarımız olacak" dedi. İSTİB Meclis Üyesi Osman Berberoğlu, A Para Televizyonu'nda Tarladan Sofraya programına katılarak zeytin ve zeytinyağı rekoltesini değerlendirdi.
Yani yirmi bin tonluk bir fazla ihracatımız söz konusu burada. Yani bu ülkemiz açısından fevkalade güzel bir rakam.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleştirilen Ekonomik Dönüşüm Zirvesi'nin açılışına katıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin konuşmasıyla başlayan zirvede yeni küresel ekonomik düzen ele alındı. İstanbul Perakendeci Kasaplar Esnaf Odası Başkanı Aydın Tüfekçi, Yönetim Kurulu üyeleri Yüksel Dal ve Fatih Tavukçu, İSTİB Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret etti.